Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte bir başka leetcode problemini çözeceğiz. Bugünkü problemimiz valid palindrome. Hazırsanız derse başlayalım. Şimdi bakalım problem tanımında bize ne diyor? Birazcık şöyle yaklaştıracağım. Şunu şöyle çekeceğim. Problem bize demiş ki given a string s, determine if it's a palindrome considering only alphanumeric characters and ignoring cases. Okay. Şimdi bizim elimizde bir string olacak ve bu string palindrom mu değil mi bunu kontrol etmemizi istiyor bizden. Bakın burada bir örneğimiz var. Eğer bunu okuyacak olursak hemen Apple, Ekanal ve Panama isminde bir burada string vermiş bize. Bunun palindrom olup olmadığını kontrol ettiğinde ise true dönmüş. Bunun sebebi biz bunu soldan da okuduğumuzda sağdan da okuduğumuzda birebir aynı çıktıyı almamızdan kaynaklı olacaktır. Burada alfanumerik söylediği için virgülleri ve noktalı virgülü vesaire hesaba katmamamız gerekiyor. Ve burada example 2'ye bakacak olursak race a car isminde bir string vermiş ve buna false dönmüş. Bunun sebebi ise car ve race'in şöyle tersten okunuşları aynı olmasına rağmen A ve E eşleşmediği için burada false olarak dönmüş. Constraints'imiz nasılmış? String'imiz en az bir karakter olabilir. En fazla ise 2 çarpı 10 üzeri 5 karakter olabilirmiş. Ve sadece ASCII tablosundaki karakterleri kullanmamıza izin veriliyormuş. Şimdi implementasyonumuza başlayalım. Bugün şöyle bir çözüm yapalım. Şunu biraz daha yaklaştırabilirim. Böyle alacağım. Bugün şöyle bir çözüm yapalım. İki tane pointer kullanalım. Pointerlarımızdan birisi string'in en solunda dursun, diğeri en sağında dursun. Ve bu pointerları birbirine sürekli yaklaştıralım. Birisi soldan sağa gitsin, diğeri sağdan sola gitsin. Ve sürekli bulundukları karakterleri birbirleriyle karşılaştıralım. Şimdi bunun için ben integer left isminde bir değişken kullanacağım. Integer left eşittir 0 olacak. Ve integer right isminde bir değişken kullanacağım. Bu da s nokta length'in eksi 1 uzunluğunda olacak. Neden eksi 1 yaptım? S nokta length'imiz bizim farz edin ki burada işte 15 çıktı. 15. eleman şeyin sonuna denk gelir. String'in sonuna denk gelir. O yüzden eksi 1'i 14. indeksi bunu kontrol edeceğiz. Çünkü indekslerimiz sıfırdan başlıyor Java'da. O yüzden eksi 1'i burada yazdım. Şimdi burada elimizdeki string'i öncelikle bir lowercase'e çevirelim. S eşittir s nokta to lowercase diyerek bu hazır fonksiyonumuzu kullanarak bütün string'imizi küçük harfe çevirdik. Sonrasında bir döngü açıyorum burada. Bu döngünün içerisinde artık ben gezmeye başlayacağım. Left'imiz right'ımızdan küçük olduğu sürece bu döngü devam edecek ve döngünün içerisinde kontrollerimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle ben buradaki karakterimi tanımlayacağım. Char left char diyebiliriz buna. Char left char eşittir s nokta char at parantez içerisinde left diyebilirim ben buna. Ve char right char eşittir s nokta char at parantez içerisinde right dersek karakterlerimizi de burada tanımış olduk. Şimdi içeride bir kontrol yapacağım. Benim bu yapacağım kontrol benim bu karakterlerimin letter veya rakam olma durumu. Çünkü bunların dışındakilerde direkt false döndüreceğiz. Çünkü alfanumerik üzerinde çalışıyoruz. Ya karakter olabilir ya da rakam olabilir. Daha doğrusu karakter değil de ya harf olabilir ya rakam olabilir. O yüzden ben burada kontrolümü yapacağım. Karakter sınıfından karakter nokta isLetter fonksiyonunu kullanarak isLetter diyorum. Left char'ı kontrol edelim ilk önce. Karakter nokta isLetter left char ya da yine aynı şekilde karakter nokta isDigit, burada da rakam mı diye kontrol ediyorum. Karakter nokta isDigit right char diyorum burada. Pardon, left char diyorum. Eğer benim bu şartlarım sağlanırsa sol karakteri kontrol ettik. Şimdi aynısını sağ karaktere yapacağız. Şunu şöyle kopyalayıp içeriye yapıştırıyorum. Şunu şöyle yapacağım. Bir delete yapalım. İnşallah bugün getirebileceğiz şu parantezi de. Evet. Bunun aynısını da left char için değil, right char için yapacağım. Şu right char olacak. Şu da right char olacak. Sanırım şurada C'yi büyük yazmam lazım. Evet. Burada da kontrollerimizi yaptıktan sonra şunu birazcık sola çekeceğim. Eğer ikisi de harf veya rakamsa ne yapacağız burada? Yine bir kontrol yapmamız lazım. Bizim bu karakterler birbirine denk mi diye kontrol edeceğiz. Birbirinin aynısı mı diye kontrol edeceğiz. Aynısı değilse direkt false'u yapıştıracağız. If diyorum, left char ünlem eşittir right char ise direkt return false. Çünkü palindrom burada kırılıyor. Palindrom olmuyor. Eğer değilse, yani eşitse, else diyorum burada. Şimdi left'i burada arttırmamız gerekiyor ki string'in sağına doğru ilerlesin. Right'ı da burada azaltmamız gerekiyor ki string'in sol tarafına doğru ilerlesin. Right diyorum, eksi eksi dedik, noktalı virgülü koyduk. Şimdi bu else satırından çıktıktan sonra benim yeni bir else açmam lazım. Şurada else diyorum. Bu else neyi kontrol edecek? Benim karakterim, daha doğrusu sağ karakterim herhangi bir letter veya digit değilse, aynı şu input'ta olduğu gibi mesela virgülse, o zaman ne olacak? Sağ karakterim sol tarafa doğru kaymaya devam edebilir. Right eksi eksi diyorum. Soldaki karakter durmaya devam edebilir burada. Bundan da çıktıktan sonra eğer sol karakterimizde sıkıntı varsa hemen onu kontrol edelim. Eğer sol karakterde sıkıntı varsa o zaman da tam tersi. Bu sefer de left artı artı diyebiliriz buraya. Sol karakterimiz yürümeye devam edebilir. Sağ karakter olduğu yerde kalabilir. Bunları yaptıktan sonra ne yapacağız? Return true diyerek artık Return true diyorum. Eğer buraya kadar başarılı bir şekilde ulaşabilirsek return false'a takılmadan direkt stringimizin palindrom olduğunu anlayacağız. Ben şimdi buna bir run code diyeyim bakayım. Herhangi bir hata yaptık mı görmüş olalım yaptıysak da. Evet, run code dedik. Doğru bir şekilde çalıştı. Gördüğünüz gibi example 1'i burada input olarak almış. Output'umuz true ve expected true olarak bize dönmüş. Direkt submit diyelim bakalım yazdığımız kod nasıl bir şey olmuş. Onu da görmüş olalım. Evet, gördüğünüz gibi runtime'ımız 3 ms. Yaklaşık Java submission'larının %70'inden daha fazla, daha hızlı çalışıyor. Ve memory usage'ımız 38 MB. Yaklaşık Java submission'larının %87'sinden daha az bellek kullanıyor. Bu soru da bu kadar olsun. Bu dersimizde valid palindrome sorusunu çözmüş olduk leetcode üzerinde. Ders boyunca yapamadığınız veya anlamadığınız kısımlar olduysa yorumlar kısmından veya Instagram adresimden benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.